Ee, bugün de Texture Pack'li Minecraft oynayacağım. Bir önceki videomu izlemediyseniz Texture Pack'te tanıtmıştım karakterleri falan. Ben niye dalmıyorum? Hah, tamamdır. Yürüsene. Hadi, hadi kurt. Lan bunlar. Ha dur, kurt vurdu. Bakalım. Bu bölümde belgesel çekeceğim. De ne? Aha gebertmiş lan. Az önce gördüm. Tüh, yazık oldu. Rırırım. Rım rım rım. Bir de bunlar iskeletleri saldırıyor. Bu yüzden iskelet yapacağım. bir, iki, üç iskelet. Karşısında bir, iki, üç kurt. Hadi dalın dalın dalın. Dalsanıza oğlum. O iskelet. O kurtlardan iyi hamle. Lan dövün dövün dövün. Hah, geberttiniz. Daha şurada var ki sizin en kafası. Aferin, bak biri gidiyor mesela. Arkadaşıma vurma ulan. Tamam lan kurtlar. Hadi. Acaba hangisi yenecek çok merak ediyorum. Kurtlar mı? İskelet mi? Kurtlar, aha kurtlar şu anda, aha lan mala bak ya, gitmiş. En köşede yanmış. Aa, kurtları yakıyorlar. Aha yenen kurtlar, bir kurtla yenen kurtlar oldu arkadaşlar. Bu videomuz şimdi kurtlar iskeletleri yendi. Aa, bu da zayıf kalmış herhalde. Hop şöyle eşyaları alalım. Hı. Şimdi bir Wither iskeletine karşı bir, iki, üç tane kurt koyalım. Hadi kurtlar. Saldırın oğlum. Hadi lan. Lan mallar ne yapıyorsunuz? Burada Wither iskeleti var ya. Şşt, kurt kafalar. Bunlar göremedi herhalde. Sen geber. Yerine şuraya koyayım. Görecekler inşallah. Şuraya kapı. Tamamdır, hop tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane koyduk. Oo, büyük bir çatışma. Hangisi yenecek? üç kurt mu? Bir Wither iskeleti mi? Aa, Wither iskeleti önde. Ya yani tahminen. Hadi. Hadi son kavga, hadi son kavga. Anam ben ne yapıyorum ya? Hı. Hadi be. Aha kurt aldı. Wither iskeleti karşıladı. Vurdu. Wither iskeleti yendi arkadaşlar. Şimdi dışarıdan gelen ses için de çok özür dilerim. Şöyle kenara geçeyim ben de. Wither iskeleti yendi. Çok güzel yendi şerefsiz. Tamamdır. Şimdi son mücadelemiz. bir, iki, üç kurta karşı bir, iki, üç tane stray. Oha. Bu nasıl bir zırh lan? Zırhlı stray.
Bir bakalım durum şu anda. Ee, berabere gibi. Aha lan yeniliyor lan, mallar yeniliyor ha. Bir dakika. Şu an madem böyle yenen Stray'ler oldu hem de üçle. Lan videodan da bile daha iyi savaştılar. Ama hile var, bak bak bak. Bu zırhlı var ya, bu, ma bu manyak ortalığı yanlış yanlışa yönlendirdi de zırh. Abi düşürmedin, ne biçim bir zırhlıymıştı o. Bir yuh. Neyse bunu salla da şu altın zırhlı gebersin. Oha. Gözlük mü?
Bakayım.
Bu arada yanımda kardeşim var. Tamam, üç stray. Şu zırhlı umurumda değil. üç kurt tekrar. bir anam. iki üç. Başlayın. Bu kurtlar mal mı? Mal mısınız oğlum siz? De bug oluyor. Hadi lan. Ha tamam. O kendilerini dövüyor gerizekalı. Siz ikiniz neyin kafası? Lan gitmişler koyuna. Lan abi al işte. Adaletsizlik diye ben buna dedim. Ne Stray ile maçlarını Stray yendi. Bir de saçma olsun diye. Ana iskelet nereden çıktı lan? Yürü git oğlum. Bu ikisi de daha birbirini gebertiyor. Aha. Ha, o deri set miymiş? Püf. Hemen şöyle toplayalım eşyaları. Şimdi bir de saçmalık olsun diye biraz şöyle tavş tavşan koyalım. Tavşan, tavşan. Biraz da kurt koyalım.
Tavşanları niye büyülemiyor?
Büyüleniyor mu ki Şemal, sen mal mısın? Hadi hadi kurtlar, aa, kurtlar hepsini biçiyor.
Büyüleme.
Neyse bu bölümde de böyle bir şey çekeyim dedim. Ya da başka bir şey daha çeksem mi? Bilemedim şimdi. Hmm. Ne yapsam ki? T N T hangisi?
Artık babaanneme götür.
T N T'ye gel. Oha bu ne lan? Tam T N T tipi. Bu arada diğer tekstür peklerle de oynayacağım. Şimdilik... Aa, bir dakika. Ha bakın tavşan. Yürüyün gidin. Oley. Buradaki eşyalar da benim oldu. Lay lay lay. Herkese güle güle. Buydu.